Değerli dostlar, yepyeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Umarım sizler için her şey yolundadır. Gördüğünüz gibi balıkta değiliz arkadaşlar bugün. Malum ben de koronaya yakalanmış durumdayım ve evdeyim. Günlerimi evde geçiriyorum. Bir haftalık karantina sürecindeyim. Bu süreçte tabii ki oltalarımı yalnız bırakmıyorum ve sizlere faydalı olabilecek bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bugün sizlere en iyi şekilde makaralarımıza ip veya misineyi nasıl sarabiliriz onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Hadi buyurun videoya. Şöyle bir ben pense kullanıyorum. Tabii ki makas veya bir bıçak işinizi görebilir. Arkadaşlar çok faydalı olabilecek sizlere şöyle bir ürün gösterebilirim. Ben bunu Amazon'dan sipariş verdim. İstediğiniz yere sabitleyebiliyorsunuz ve bu şekilde yalnız olduğunuzda da e, oldukça rahat sarım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok pratik, kusursuz sarım yapmak için ideal. Veya şu şekilde kova kullanabiliriz arkadaşlar. Su dolduruyoruz ve e, klasik yöntem içine atıyoruz. Arkadaşlar ip saracağımız her makine kesinlikle dolgu kullanıyoruz arkadaşlar. Dolguyu eski misinalarınızdan veya e, ipinizle aynı şekerde olan herhangi bir misineyi kullanarak alt ipin altına uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bunu uygulamamızın iki temel sebebi var. Birincisi arkadaşlar, ipi direkt sararsanız bunun kendi etrafında dönme ihtimali çok yüksek. Daha önce benim de başıma geldi tabii ki. Artık o hatayı yapmıyorum. O yüzden az da olsa kesinlikle dolgu yapıyorum. İkinci sebebi ise arkadaşlar ipler çok pahalıdır. Şu gördüğünüz ip arkadaşlar ortalama bin beş yüz T L. Yani bunun tamamını gelip buraya sarmam benim gerçekten çok gereksiz olacaktır. O yüzden e, ben bunu ikiye bölerek iki makinede kullanabilirim. Zaten gördüğünüz gibi üç yüz metrelik bir ipin tamamını e, atma olasılığım yok. Misinamızda kullanacağımız ilk düğümle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kalın bir ipten yararlanıyorum yine. Şu şekilde bir halka yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok basit. Şöyle bir, iki, üç. Arkadaşlar üç defa tur attım.
Ardından içinden geçiyorum ve düğümü kapatmadan tekrar dışarı çıkıyorum. Bu kadar. Evet, bunu sıkıyoruz arkadaşlar. Güzelce nemlendiriyoruz sıkmadan tabii ki. Gördüğünüz gibi sıkıyorum. Düğümü sıktım. Şimdi bunu misina olarak tabii düşünüyoruz. Şu şekilde yerleştiriyorum. Fazlalığı keseceğiz. Ardından şu şekilde arkadaşlar düğümümüz kayacaktır. Çektikçe sıkışır. Dolguya başlamadan önce ne kadar dolgu yapılacağımızı az çok kestirmemiz gerekiyor. Yani ben üç yüz metreyi kesinlikle bu makineye yüklemek istemiyorum. O yüzden ne kadar dolgu yapacağımı kestirmek için ben kutumdan faydalanıyorum şu anda. Çünkü kutumun üstüne açıkça yazıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ip için otuz beş milimetrelik bir ip için yüz yirmi beş metre kapasite veriyor bana arkadaşlar ve burada üç yüz metre vardı. Ben de zaten ortalama yüz elli metre, yani yarısını sarmayı düşünüyordum. Yani tam denk düşecek, ortalama yarısını çıkarmış olacağım tamamını doldurmak için. O zaman buraya sadece birkaç tur dolgu yapmam yeterli olacaktır. Yani eski misinadan buraya dolguyla işleme başlıyoruz. Ben şu makinamdaki eski misineyi kullanacağım arkadaşlar. Ortalama otuz beşlik olması lazım. Ee, Daiwa'nın eski bir misinası gerçekten hala dayanıklı. Testini yaptım. O yüzden onu bu e, üç yüzlük yeni makinama sarmayı düşünüyorum. Şu an misinamı yerleştirdim ve buraya ilk düğümümü atacağım. Az önce gördüğümüz düğümün aynısını yapıyorum arkadaşlar ben burada. Makina fark etmiyor. Şu an bende bait casting var ama siz spinning makinenize de aynı düğümü, aynı işlemi yapacaksınız. Çok sağlam bir düğümdür. Bunun geri gelme ihtimali yok. Gördüğünüz gibi asılıyorum şu anda. Hiçbir şekilde oynamıyor. Tam dibinden kesmiyorum. Şu an karşıya makineyi sıkıştırdım. Freni biraz açtım. Bu şekilde daha gergin, güzel bir sarım yapacağım. Şu an sarmaya başlıyorum. Sadece birkaç tur yeterli olacaktır.
İlk dolgumuzu tamamladık. Buradan misinamı kestim. Şu şekilde ipimizle birleştireceğiz. Albright düğümünü kullanıyorum arkadaşlar. Üst tarafa bırakıyorum. İzlemek isteyenler varsa onun da videosunu çektim arkadaşlar. Şimdi hemen Albright düğümünü yapıp sarıma devam ediyorum. Misinamızla ipimizi Albright düğümüyle birleştirdik. Şimdi hemen doluma geçiyorum. Üstten gelecek şekilde sabitliyorum arkadaşlar ipimi. Yani ben sarım yaptığımda ip sürekli üst taraftan gelecek. Bu şekilde daha düzgün bir sarım elde edeceğim. Ben şimdi bunu buraya sabitliyorum. Şu şekilde yayımızı takıyoruz. Bunu sıkıştırıyoruz. Alt tarafta düzgün bir şekilde oturduğuna emin oluruz arkadaşlar. Düzgün bir sarım için bu çok önemlidir. Ve ben şu an dolgu yapmaya başlıyorum. İşlemimizi tamamladık dostlar. Daha önce söylemiş olduğum gibi bait casting veya spinning makine fark etmiyor dostlar. Her iki makine için de aynı şekilde sarım yapabilirsiniz. Böyle bir aparatınız yoksa bundan muhakkak edinmenizi şiddetle tavsiye ederim. Buradan gerilim ayarlayıp, yani kimseye ihtiyacınız olmadan çok harika bir şekilde dolum yapabiliyoruz. Gerçekten çok verimli, çok pratik bir ürün. Tavsiye ederim arkadaşlar. İmkanınız varsa muhakkak edinin. Evet, beğenip yorum atmayı unutmayın sevgili dostlar. Yepyeni maceralarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, sevgiler benden.